Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Hasan Tahsin üzerine konuşmak istiyorum. Hasan Tahsin İzmir'de Yunan işgali sırasında daha 1919 yılında düşmana karşı ilk kurşunu sıkan kişi olarak biliniyor. Bunun üzerine zaten bir ilk kurşun anıtı dikilmiştir. Caddelere, sokaklara özellikle İzmir'de isimleri verilmiştir Hasan Tahsin'in. Ancak bu meseleyi biraz irdelemek, sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerle tartışmak istiyorum Hasan Tahsin meselesini. Öncelikle Hasan Tahsin kimdir ona bakalım. Hasan Tahsin Selanikli bir ailenin çocuğudur. Sorbon'da eğitim görmüştür. İyi bir eğitim varmıştır. Dönemin her aydın genci gibi belki İttihat Terakki'ye katılmıştır. Ve devleti adına, ülkesi adına yurt dışında özellikle çeşitli operasyonlara katılmıştır. Suikastler düzenlemiştir. Hatta bu yüzden hapiste de yatmıştır. Ceza da almıştır Hasan Tahsin. Hasan Tahsin aslında kendisinin takma adıdır. Gazetede, İzmir'de gazetede kullandığı adıdır. Bu bir mahlastır. Zaten Hasan ve Tahsin Arapça kökenli kelimelerdir. Aynı anlama gelirler. Gerçek adı OsmanNevres Recep'tir Hasan Tahsin'in. Ve ilk kurşunu da az önce anlattığım gibi aslında İzmir'de sıkmamış oluyor bu durumda. Çünkü ülkesi adına yurt dışında özellikle çeşitli operasyonlara katılıyor, suikastler düzenliyor. Hatta dediğim gibi ceza da alıyor bu konudan ötürü. Bu ilk kurşun meselesine bakacak olursak Hasan Tahsin'in, bu biraz tartışmalı bir konudur nereden çıktı. Çünkü Cumhuriyet'in temel metinlerine baktığımızda, özellikle milli mücadeleyi ilgilendiren temel metinlere baktığımızda Nutuk başta olmak üzere pek çok hatıratta Hasan Tahsin ve ilk kurşun anlatısına yer verilmez. Çünkü bu anlatılar daha çok 1920'lerde 30'larda yazılmıştır. 1920'lerin 30'ların hatıratında Hasan Tahsin ve ilk kurşun anlatısına yer verilmez, kesinlikle geçmez. Özellikle Nutuk'ta zaten yer almaz. Peki bu Hasan Tahsin'in ilk kurşun anlatısı nereden çıkmıştır derseniz, bu biraz tartışmalı bir konudur arkadaşlar. 1919 yılında daha İzmir'in işgali sırasında yayınlanan Sabah ve İleri gazeteleri vardır. Bu gazetelerde Yunan işgalinden bahsediliyor. Yunan işgali sırasında kurşun sıkıldığından bahsediliyor. Hasan Tahsin'in adı da geçiyor. Ancak ilk kurşunu Hasan Tahsin mi sıktı? Orası belli değil bu gazetelere göre. Sabah ve İleri gazetelerine göre Hasan Tahsin'in bir kargaşa esnasında şehit düştüğünden bahsediliyor. Yani Hasan Tahsin'in ilk kurşunu sıktığından bahsedilmiyor. Dikkatinizi çekerim, bu Sabah ve İleri gazeteleri o tarihlerde yayınlanan dönemin gazeteleridir. Yani o dönem içerisinde yayınlanmış, o olayı haberleştirmiş gazetelerdir ve Hasan Tahsin anlatısına, yani bizim bildiğimiz ilk kurşun anlatısına yer vermez. İsmail Ediz'in bir araştırması vardır. İsmail Ediz'in araştırmasına göre o tarihlerde İngilizlerden, Fransızlardan, İtalyanlardan ve Amerikalılardan oluşan bir komisyon kuruluyor. Bu saydığım ülkeler komisyona üye veriyor ve bu komisyon bu Hasan Tahsin ve ilk kurşun meselesini araştırıyor. 175 kişinin tanıklığına başvuruyor, görüşlerine başvuruyor. Bu 175 kişiden alınan ifadelere göre Hasan Tahsin ve ilk kurşun anlatısına gene rastlanılmıyor.
Bu komisyonun çalışmalarına göre sonuç şöyle ortaya çıkıyor. İlk kurşunu kimin attığı ortaya çıkamıyor. O dönemde, yani Yunanlıların İzmir'i işgal ettiği sırada orada bulunan bir İngiliz subayın hatıratına göre Hasan Tahsin, yani OsmanNevresRecep, Yunanlara ilk kurşunu sıktığı için şehit edilmemiştir. İngiliz subayın hatıratına göre Hasan Tahsin o sırada evindedir ve Yunanlar evine girmeye çalışırken bir arbede çıkıyor. Hasan Tahsin de bu esnada şehit oluyor. Gene bu anlatıyı destekleyen bir kaynak da vardır. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti vardır. Bu inkılap tarihlerinde falan görmüşsünüzdür bu cemiyeti, yararlı cemiyetler falan diye. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne ait evraka göre de İngiliz subayın anlattığı anlatı doğrulanır. Gene bu evrakta da biz görüyoruz ki arkadaşlar, Hasan Tahsin evine girmeye çalışan bir takım Yunanlıları engellemeye çalışırken arbede çıkıyor ve burada şehit düşüyor, vefat ediyor. 1940'lardan sonra milli mücadele dönemini anlatan çok sayıda hatırat yayınlanmıştır o dönemin tanıkları tarafından. Bunlardan bir tanesi de Celal Bayar'dır. Celal Bayar bilindiği gibi milli mücadele döneminde Galip Hoca takma adıyla çeşitli faaliyetlere girişmiştir. Ve ben de yazdım diye bir hatıratını yayınlıyor. O hatırat da ilginçtir. 7-8 ciltliktir böyle. Hani herkes yazdı, ben de yazdım gibicesine gelir. Celal Bayar'ın anılarına göre o gün kordonda ölen kişi Tahsin Recep Bey adında birisidir. Ben de yazdım adlı kitabında bu şekilde anlatır. Ama şöyle bir yakınlık vardır. Bilindiği gibi Hasan Tahsin'in adı da, esas adı da daha doğrusu OsmanNevres Recep'tir. Baktığımız zaman Hasan Tahsin'in Tahsin'ini almış, OsmanNevres Recep'in de Recep'ini almış, Tahsin Recep Bey yapmış Celal Bayar. Bu bir doğruluk taşıyabilir doğrusu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem milli mücadele döneminde hem de daha sonrasında Hasan Tahsin anlatısına ilişkin çeşitli yorumlar, tartışmalar vardır. Ama bugün bildiğimiz anlamda, yani ilk kurşunu Hasan Tahsin sıktı anlamındaki tartışmalar farklı bir noktadan cereyan etmiştir. 1942 yılında Çınaraltı dergisi vardır. Şu anda burada elimde Çınaraltı dergisinin kapağını görüyorsunuz. 1942 yılında yayınlanan bu bendeki 5 Eylül 1942 tarihli sayısıdır. Orhan Seyfi Orhon'un Çınaraltı dergisi. Bu dergide Yusuf Ziya Ortaç'ın şöyle bir yazısı yayınlanıyor. Bu yazıya göre Yusuf Ziya Ortaç, hepimizin hayatında dost, akraba, komşu, arkadaş bir Hasan Tahsin vardır. Fakat hepimizin müşterek Hasan Tahsin'ini, tek Hasan Tahsin'ini, Milli Hasan Tahsin'imizi tanıyor musunuz diye sorar. Hayır, tanımıyorsunuz elbet diye cevap verir. Nereden tanıyacaksınız ki? 24 yılın tarihinde, yani bu 1942'den geriye gidiyor. Onun adı yoktur Hasan Tahsin'den kasıtla. Şairler onun destanını yazmadı. Fırçalar onu kan ile yazmadı. Ve heykeltıraşlar Ebedi Hasan Tahsin'imizi mermere işlemediler. Onu babalarımız bilmiyor. Biz duymadık ve çocuklarımız tanımayacak. Ve esas can alıcı noktayı şurada söyler. Hasan Tahsin kordon rıhtımına çıkan Yunan Efsun alayının başındaki mangaya revolverle ateş ederek ilk silahı patlatan ve orada vatan için ölen genç fedaidir. Yani bu anlatıda, bu pasajda Yusuf Ziya Ortaç yıllar sürecek bir tartışmanın fitilini ateşliyor Çınaraltı dergisinde. Bu az önce de bahsettiğim gibi 5 Eylül 1942 tarihlidir. Öyle bir tartışmanın fitilini ateşliyor ki artık CHP'de sorma gereği hissediyor. Cumhuriyet Arşivinden aldığım bir belge vardır elimde. Şöyle Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü Cumhuriyet Arşivi. Bu belgede 9 Eylül 1942 tarihlidir. Bu belgeye göre Hasan Tahsin anlatısı CHP'nin dikkatini çekiyor ve sorma gereği hissediyor. Bu Hasan Tahsin anlatısının geçtiği Çınaraltı mecmuasını istiyor, incelemek istiyor ve yazı göndererek bu dergiyi alıyor. Gene elimde CHP Genel Sekreterliği'nin CHP Vilayet İdare Heyeti Reisliğine yani İzmir'e gönderdiği bir belge daha var. Bunu da aynı şekilde Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü Cumhuriyet Arşivinden aldım. 25 Eylül 1942 tarihlidir bu belgede. Bu belgeye göre gene diyor ki Yunanların İzmir'i işgalleri sırasında kordonda ilk kurşunu atmak suretiyle Türk kanında mevcut kahramanlığın ilk örneğini veren ve bu haksız işgale karşı ilk protestoyu kaniyle yazan Hasan Tahsin hakkında esaslı malumata sahip olmak istediğimizden bu kahraman Türk'ün hayatına dair elde edilecek malumat ve vesikaların genel sekreterliğe gönderilmesini rica eder, sevgilerimi sunarım. HRT imzasıyla gönderilmiş. Yani bu belgeden de anladığımız üzere 25 Eylül 1942 tarihinde, bakın üzerinden 20 gün geçmiş Çınaraltı dergisinin yayınlandığından, artık ne kadar bir tartışma konusu olduysa zaten basında da tartışılıyor Yusuf Ziya Ortaç bu yazıyı yazdıktan sonra. Yusuf Ziya Ortaç bu arada o dönemde önemli bir gazetecidir, aydındır. Keza derginin sahibi Orhan Seyfi Orhon da öyle. Bu belgeden de anladığımız gibi, devlet arşivlerinden aldığım 25 Eylül 1942 tarihli belgeden de gördüğümüz gibi bir kere bu Hasan Tahsin anlatısına, yani Hasan Tahsin'in ilk kurşunu sıktığı anlatısına inanılmış. Çünkü bu ilk pasajından da anlıyoruz ki Yunanların İzmir işgali sırasında kordonda ilk kurşunu atmak suretiyle Türk kanında mevcut kahramanlığın ilk örneğini veren ve bu haksız işgale karşı ilk protestoyu kanıyla yazan Hasan Tahsin. Yani bu anlatı artık şekillenmiş. Bir çimentosu dökülmüş.
Bu anlatının. Bunun üzerine zaten gene aynı yıl 1942 yılında Rahmi Apak'ın Garp Cephesi Nasıl Kuruldu diye bir kitabı yayınlanıyor. Yani Garp Cephesi dedi Batı Cephesidir o tarihlerde. Eski Türkçe ile yazılmıştır. Yani bu Çınaraltı dergisiyle aynı yıl yayınlanan bir kitap. Rahmi Apak'ın kitabı. Önemli de bir kitaptır. Birçok milli mücadele dönemi anlatısına kaynaklık etmiştir bu Rahmi Apak'ın kitabı. Garp Cephesi Nasıl Kuruldu kitabın adı. 1942'de ilk baskısı yapılıyor aynı yıl. Bu kitapta Hasan Tahsin anlatısı şöyle şekilleniyor. Biraz Yusuf Ziya Ortaç'tan da anladığım kadarıyla etkilenmiş bu anlatıdan. Bir söylentiye göre diyor, Hasan Tahsin adı altında birisi ilk kurşunu sıktı diyor. Yunan'a karşı İzmir'de, Kordon'da. Ama bir söylenti daha var diyor Rahmi Apak. Bu söylentiye göre de Yağız genç bir delikanlı, hatta hapisten yeni çıkmış Yağız genç bir delikanlı kalkıyor Yunan'a ilk kurşunu sıkıyor diyor. Ama iki tane söylenti var diyor. Bunları da başkalarının ağzından aktarıyor zaten Rahmi Apak. Ama Rahmi Apak'ın kitabının şöyle bir özelliği var. Bu Hasan Tahsin ve ilk kurşun anlatısına kaynak teşkil ediyor. Bugün hangi kitabı açarsanız açın, hangi kitaba bakarsanız bakın Rahmi Apak'a kaynak gösteriyor. 1942 yılında yayınlanan. Bu Yusuf Ziya Ortaç'ın yazısını falan göz ardı ediyorlar. O pek çok kaynakta geçmez. Yusuf Ziya Ortaç'ın yazısı genelde Rahmi Apak'ın o 1942 yılında yayınlanan kitabını kaynak gösterirler. Hasan Tahsin ilk kurşunu sıktı derken. Ama diğer söylenti, yani Yağız bir genç delikanlı işte sıktı falan, bu anlatıyı biraz es geçerler. Bu pek çok kaynakta yer almaz bu söylenti. Yani iki farklı söylentiye yer veriyor ama biz bir söylentiyi gerçekmiş gibi almışız. Rahmi Apak'ın kitabından sonra bir de Hasan İzzettin Dinamo'nun kitabı yayınlanıyor. Hasan İzzettin Dinamo'nun kitabında da aynı anlatı biraz farklı bir şekilde anlatılıyor. İki söylenti var ama diyor hani biraz ters çevrilmiş söylentiler Hasan İzzettin Dinamo'nun kitabında. Ama kurucu metin özelliği gösteriyor. Rahmi Apak'la Hasan İzzettin Dinamo'nun kitaplarından sonra farklı şeyler de yayınlanıyor. Basında tartışılıyor, işte farklı kitaplar çıkıyor. Ama bunların en önemlilerinden bir tanesi çok meşhur bir kitaptır. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabıdır. Tek Adam kitabı 1960'lı yıllarda 3 cilt halinde yayınlanıyor. Ve Tek Adam'ın şöyle bir özelliği var. Şevket Süreyya Aydemir'in yazması dolayısıyla bugünkü bildiğimiz Cumhuriyet ve Atatürk anlatısının temel paradigmasını kuruyor. Yani kurucu metinlerdendir. Önemli bir metindir. Oldukça da o tarihlerde tartışma yaratıyor, okunuyor. Buradaki Hasan Tahsin anlatısına bakacak olursak Şevket Süreyya Aydemir'in Şevket Süreyya Aydemir Hasan Tahsin İzmir'de Yunan'a karşı ilk kurşunu sıktı diyor. Yani bu 1940'lardan beri gelen anlatıdan beslenmiş, anlaşılıyor. Hatta Hasan Tahsin'le ilgili şöyle bir şey de söylüyor. İlk kurşunu sıkması ve orada öldürülmesi dolayısıyla milli mücadelenin de ilk şehididir diyor. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabı şöyle bir şekilde ayrışıyor diğerlerinden. Hasan Tahsin ilk kurşunu sıktı ama bir kişi daha vardı. O da ateş etti. Kayıplara karıştı. Bu kim bilinmiyor. Kimliğini bilmiyoruz diyor.
Ondan da bahsediyor. Şevket Süreyya Aydemir de bu Hasan Tahsin narratifini artık sürdürdüğüne göre, bu anlatıyı beslediğine göre artık Hasan Tahsin'le ilgili bu ilk kurşun meselesi büyük bir paradigma haline geliyor. Siyasette tartışılıyor, basında tartışılıyor, edebiyatçılar arasında tartışılıyor. Artık caddelere, sokaklara Hasan Tahsin'in adı veriliyor. Hasan Tahsin'le ilgili anıtlar yapılması kararlaştırılıyor. Hatta bunu salık verenlerden bir tanesi Alparslan Türkeş'tir. Alparslan Türkeş Hasan Tahsin'in bir anıtını dikelim İzmir'de diyor. Bu ilk kurşun anıtı o vesileyle biraz dikiliyor. 1960'lı yıllarda. Buna karşı çıkanlar da oluyor. Onlara şimdi değinmeyeceğim. Uzun hikaye. Ama Hasan Tahsin anlatısı artık temel bir paradigma haline geliyor ve buradan besleniyor. Hasan Tahsin'in gerçekten ilk kurşunu sıkıp sıkmadığı tartışmalı bir konu. Az önce kısa bir özetini geçtim ben size. Hasan Tahsin'in gerçekten ilk kurşunu sıkıp sıkmadığını bilemeyiz. Ama bu anlatının daha çok siyasetçiler ve edebiyatçılar elinde büyüdüğünü artık biliyorsunuz. Gazetelerde tartışma konusu oluyor. Edebiyatçılar tartışıyor, siyasetçiler tartışıyor. Tarihçilerin söylediği ise bu konuda sadece bir tartışma oldu. Dediğim gibi milli mücadelenin temel metinlerinden Nutuk başta olmak üzere hiçbirisinde bu Hasan Tahsin anlatısına yer verilmez. Oralarda geçmez. Sadece daha sonra 1940'lardan sonra yazılan eserlerde biz bunu görürüz. Yusuf Ziya Ortaç bu tartışmayı başlatmıştır Çınaraltı dergisinde. Daha sonra yazılan kitaplar da dediğim gibi bu anlatıyı beslemiştir. Hasan Tahsin anlatısı 1940'larda başlamıştır ama 1950'lerde ve 1960'larda artık iyice büyümüştür ve yerleşmiştir. Bu 1950'lerin ve 60'ların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. 1950'lerde ve 60'larda Kıbrıs bunalımı vardır. Türkiye'nin Kıbrıs harekat düzenleyip düzenlemeyeceği, işte orada Kıbrıs Türklerine zulmedildiği meseleleri tartışılır ve milliyetçiliğin yükselişe geçtiği bir dönemdir 1950'ler ve 1960'lar. Bu dönemde tarihsel aktörler üzerine milliyetçiliği beslemek istemiş olabilirler Hasan Tahsin üzerinden. Tabi Hasan Tahsin tek örnek değil. Başka örnekleri de var. Dediğim gibi Hasan Tahsin'in ilk kurşunu sıkıp sıkmadığını biz bilemiyoruz. Bu konuda bir belge yok. Ama tartışmalar var. Bu tartışmaların kısa bir özetini geçtim ben sizlere. Takdir sizin artık. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.